Unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden olan semerciliğin Ege bölgesindeki son temsilcisi olan ve Manisa Demirci'de yaşayan 87 yaşındaki Mehmet Ali Ağaççı yıllardır geçimini semer dikerek yapıyor. Demircili 87 yaşındaki semer ustası Mehmet Ali Ağaççı mesleğine 1951'de çırak olarak başladı. Dedesi de semerci olan Ağaççı 3 yıl sonra kendi iş yerini açtı. 70 senedir de semercilikle uğraşıyor. Ağaççı, semercilik mesleğinin azalmasının hayvanların azalmasına ve teknolojinin gelişmesine bağlıyor.
18-20 tane semerci vardık. Şimdi sadece ben kaldım. Her yer hayvandı. Bağlara gider, bağlarda, dağlarda herkesin hayvanı vardı. Her tarafa bahçeye bu aynı, şimdi onun yerini taksiler aldı. Aynı bu taksiler gibi hayvanlarla şey yapıyorduk. Şimdi hayvan da azaldı, kalmadı, yapan da kalmadı.
Meslekten çırak yetişmediğini de belirten Ağaççı, ilerleyen yaşına rağmen mesleğini sürdürmeye devam ediyor.
3 sene, 3 ay, 10 gün şeylik yapardık, çıraklık yapardık. Şimdi ne çırak kaldı, ne usta kaldı. Kimse kalmadı. Şimdi başka çalışan da yok. 60 senedir, 65 senedir böyle burada yapıyoruz. Keçe çekiyoruz. Böyle yeni sema yaptık bu zamana kadar. Şimdi 3-5 senedir elimiz ayağımız ihtiyarladık. Elimiz ayağımız sızlıyor, yapamıyoruz. Kolay kolay. Elimizden ufak şeyler olursa biz yapıyoruz. Büyüklerine, arkadaşlara yaptırıyoruz hep.
Böyle olur.